Maraş Kalesi'nde dalgalanan bayrağınızı indirecek ve sonra bütün Türk bayraklarınızı tek tek indireceğiz.
Yüzbaşı! Yüzbaşı Pierre! Sizden, sizden korkmak yok yüzbaşı. Öyle de olmayacak. Maraş, Maraş bize mezar olmadan düşmana gülzar olmaz. Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşımızda korkma dediği gibi korkmak yok.
Aslan Bey! Aslan Bey! Aslan Bey! Beyim!
Hayrola Şahap, nedir bu telaş?
Beyim! Beyim! Beni babam Mehmet Akif'in direkt yolladı. Her mahallede, her mektepte, Maraş'ın bütün halkına, bütün gençlerine bu hitap, bu hitap dağıtılacakmış beyim.
Şahap evladım acele edesin.
on iki Şubat'ta Kurtuluş Haftası'nda bunu hatırlatmak için bir Çat Kapı Tiyatro gösterisi yaptılar. Ben çok ilk başta heyecanlandım. Gerçek gibiydi. Çok güzeldi.
Böyle bir Aslan Bey'imiz de girdiğinde böyle böbürlendim. Böyle çok mutlu oldum. Böyle bir Türk askeri olduğu için korkmadı. Fransız'ı dışarı çıkardı. Çok sevindim böyle bir ecda- ecdadımız olduğu için. Böyle bir savunma olduğu için eskiden.
Aslan Bey ve Şahap karakterleriyle tiyatro oyuncularımız çat kapı öğrencilerimiz hiç haberi olmadan sınıfa girip o gün neler olmuş bunu sembolize ettiler, oynadılar. Sevgili öğrenciler de gerçekten çok mutlu oldular. O günü de neler yaşanmış bunu gördüler. Öğrencilerimize, gençlerimize bunları yapmak amacıyla bu çat kapı tiyatro gösterisini yaptık. Doğrusu gerçekten çok da güzel oldu. Öğrencilerimiz çok mutlu oldu. Ben şimdi fikirlerini aldım. Hayatlarında unutamayacakları bir zaman dilimi olduğunu görüyorum. Ben şehrimize, ülkemize Allah o günleri bir daha göstermesin diyorum. Kurtuluş haftamız da kutlu olsun diyor. Tekrar saygılarımı sunuyorum.